لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون لا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكم فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء.
Çok zorlu bir süreç yaşadık bu zamana kadar. Nakil işte işlemlerimiz yaptırmak istedik artık. Çünkü mezar ziyaretlerine gelemez olduk, yapamaz olduk. Yolu ulaşılmaz. Bazı çevresel sıkıntılardan kaynaklı yol yapımı mümkün olmayan bir mevkiydi. Çok zordu. Annemin rahatsızlıkları sonucu, halam ve amcamların rahatsızlıkları sonucu hem dedemizi hem babamızı aşağı indirme kararı aldık. Sağ olsun belediye başkanımız ve kaymakamımız, Samsun Valimiz, Emniyet Müdürlüğümüz bize bu konuda çok destek oldular. Toplum Sağlığı Merkezi'ne dilekçe verdik, kabul edildi. Bir gün içerisinde de el birliğiyle sağ olsunlar bizi mağdur etmeden bütün işlemlerimizi hallettiler. Bugün de defini yaptık, nakil işlemlerini yaptık hem dedemin hem babamın. İnşallah bundan sonra ziyaretlerimiz daha kolay, daha olacak. Çocuklarıma en azından dedelerini gösterebileceğim artık. Yani kardeşlerini ziyarete gelebilecek, akrabalarım ziyarete gelebilecekler. Hepimiz için daha kolay olacak. Zor ama, yani acımız zor ama en azından ziyaretimiz kolay olacak.
Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten ve Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı öncelikle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala
Oraya sağlık sorunlarımdan dolayı çıkamadığım için buraya taşımak zorunda kaldım. Ziyaret etmek istiyorum devamlı onun için.
ahirin ve ala cemi'il enbiyâi vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ve şehitlerimizin ruhları için El Fatiha.